Türkiye Barolar Birliği'nin otuz yedinci olağan genel kurul toplantısı on yedi on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Çanakkale'de düzenlendi. Programda başörtülü avukat Figen Şaştım'ın kürsüde konuşma yaptığı esnada bazı avukatlar salonu terk etti. A Haber bu durumu Türkiye Barolar Birliği'nin genel kurulunda başörtüsü skandalı diye verirken, Ülke T V ise başörtüsü hazımsızlığı, salonu terk ettiler başlığıyla servis etti. Gazeteci Hilal Kaplan da salonun terk edilmesiyle ilgili olarak Twitter hesabından Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'nda başörtülü divan üyesi konuşmasını yapmak üzere kürsüye çıkıyor. Kalabalık bir grup avukat da salonu terk ediyor. Tepkileri neye? Elbette korunaklı alanlarında söz almaya cesaret eden başörtülüye. Siz bu kadarsınız işte, anca gidersiniz sözleriyle paylaştı. Peki gerçekten de salonu terk eden avukatlar başörtülü avukat Figen Şaştım'ı mı protesto etti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde kabul edilen çoklu baro düzenlemesiyle avukat sayısı beş bini geçen illerde en az iki bin imza toplanması halinde yeni bir baronun kurulmasının önü açıldı. Ancak yürürlüğe giren bu kanun avukatlar tarafından pek çok kez protesto edildi. Türkiye Barolar Birliği'nin Çanakkale'deki toplantısına da İstanbul'da kurulan ikinci barodan avukatlar katıldı. Avukatlar tepkilerini bu sefer ikinci barodaki avukatların konuşması sırasında salonu terk ederek gösterdi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan da olayın başörtüsüyle ilgili değil, ikinci baroya karşı yapıldığını ifade etti.
Yalan yanlış haber ve bilgilerle e, bir başörtüsü meselesine, bir mağduriyet alanı yaratmaya, maalesef ki bir manipülasyona taşımanın tabii ki bizler açısından da kabul edilebilir hiçbir yanı bulunmamakta.
Peki, olayın başörtüsüyle hiçbir ilgisi yok.
Konuşması sırasında protestoyla karşılaşan Hukukçu Kadınlar Derneği Başkanı başörtülü avukat Figen Şaştım'ın da A Haber'in servis ettiği haberinde bu tavır çoklu baro sistemine karşı bir tavırdı. Başörtü ve İslam'a şüphesiz düşman bu adamlar. Ancak burada boykot ettikleri benim başörtülü olmam değildi. Benden sonra Ankara Baro Başkanı ve bir başka delege meslektaşım konuşurken de salonu terk ettiler dediği görülüyor.